Her perşembe 15.30'da piyasalarda neden hareketlilik başlıyor? 2 dakikada bunun sebebini öğrenmeye hazır mısın? Çünkü ABD'de açıklanan işsizlik başvuruları verisi geliyor. Bu veri o hafta işsizlik maaşına ilk kez başvuran kişi sayısını göstermekte. Peki bu neden önemli? Çünkü istihdam güçlü mü? Yoksa ekonomi zayıflıyor mu? Bunun en hızlı sinyalini bize veren veridir bu. Şimdi iki ayrı senaryoya bakalım ve neden sonuç ilişkisi kuralım bu verilerle alakalı. Başvuru sayısı düştükçe bu insanların işini kaybetmediği, istihdamın güçlü olduğu anlamına gelir. İstihdam güçlüyse ekonomi canlıdır. Ekonomi canlıysa enflasyon yükselme riski taşır. Enflasyonu kontrol etmek isteyen Fed faizleri yüksek tutmayı düşünebilir. Sonuç nedir peki? İyi hoş konuşuyorsun ama dolar güçlenir arkadaşlar. Dolar güçlenirse altın düşer çünkü faizli varlıklar daha cazip hale gelir. Borsalar ve kripto paralar zayıflar çünkü yüksek faiz riskli varlıkları baskılar bu durum. Peki başvuru sayısı yüksekse ne yapacağız? Bu işten çıkarmaların arttığını ve iş gücü piyasasının zayıfladığını gösterir. Zayıf istihdam demek ekonomide yavaşlama riskini arttırır. Yavaşlayan ekonomide ne olur peki? Enflasyonu baskılayabilir. Fed bu durumdan pek hoşlanmaz ve ekonomiyi desteklemek için faiz indirmeyi düşünebilir. Sonuç nedir? Dolar zayıflar, altın yükselir, borsalar ve kripto paralar toparlanır. Düşük faiz risk iştahını her zaman arttırır. Yani sadece bir rakam değil bu veri. İş gücü piyasasından gelen en hızlı sinyaldir ve merkez bankalarının kararlarını bile etkileyebilir. Hangi yöne işlem açacağını merak eden yatırımcı için, tamam mı? Bu veriye bakmak bir refleks olmalı. Çünkü bazen piyasa yönünü değiştiren ilk kırılma tam da bu veriyle başlar.